Bugün ilaçların vücudumuzdaki o gizemli yolculuğuna, hücrelerimizde nasıl konuştuğuna daha yakından bakıyoruz. Elimizdeki kaynaklar farmasötik kimyanın temellerini, yani reseptörler ve ilaç etkileşimlerini anlatıyor. Amacımız bu karmaşık dansın hani kilit noktalarını çözmek. Ufacık moleküler farklar nasıl büyük sonuçlar doğuruyor onu anlamak.
Aynen öyle, yani hücrelerin o karmaşık iletişim ağını konuşacağız. Hormonlar, sinir ileticileri, tabii bir de ilaçlar. Bu sinyalleri nasıl alıyorlar, nasıl yanıt veriyorlar? İlaç etkisinin sırrı işte tam bu etkileşimlerde yatıyor aslında.
Peki bu reseptör dediğimiz şeyler tam olarak ne o zaman? Kaynaklar diyor ki bunlar hücrelerdeki özel protein yapılı alıcılar. İki temel işi var sanırım. Doğru molekülü tanımak ve o kimyasal sinyali hücrenin anlayacağı bir mesaja çevirmek. Şu meşhur anahtar kilit benzetmesi geliyor hemen akla ama sanırım kaynaklar bunun tam hikaye olmadığını söylüyor. Değil mi?
Evet, o benzetme iyi bir başlangıç ama tam değil. İşin ilginç yanı kaynaklar bu reseptörlerin ve ilaçların pek de katı olmadığını vurguluyor. Yani birbirlerine yaklaştıklarında şekil değiştirebiliyorlar. Buna reseptör plastisitesi diyoruz. Kilit de anahtar da esnek anlayacağınız.
Vay canına, esnek kilitler yani.
Aynen, bu esneklik bağlanmanın gücünü ve nasıl bir etki yaratılacağını belirliyor. Şunu da eklemek lazım, kaynaklara göre her bağlanma farmakolojik etki yaratmıyor. Bazıları sadece ilacı tutuyor, bir yanıt başlatmıyor. Bunlara akseptör deniyor. Lokal anestezikler mesela böyle çalışıyor. Ya da sessiz reseptörler var. Onlar da bağlanıyor ama ana etkiyi yaratmıyorlar. Görevleri tam net olmasa da varlar yani.
Anladım. Peki bu bağlanma nasıl gerçekleşiyor? İlaçların etkisi genelde kalıcı olmamalı değil mi? Yani vücuttan atılınca etkisi bitmeli.
Tam olarak öyle. Bu yüzden genelde geri dönüşümlü yani zayıf bağlar kuruluyor. Kaynaklar iyonik bağlar, hidrojen bağları, Van der Waals kuvvetleri gibi şeylerden bahsediyor. Bunları kalıcı bir yapıştırıcı gibi değil de hani geçici mıknatıs çekimleri gibi düşünebilirsiniz.
Mıknatıs gibi, evet.
Aynen. İlaç konsantrasyonu düşünce bu bağlar kopuyor, etki de zayıflıyor. Tabii bu bağların oluşması için moleküllerin birbirine uygun geometride ve mesafede olması şart. Yoksa olmuyor.
Peki ya o süper yapıştırıcı gibi kalıcı bağlar? Kaynaklarda onlardan da bahsediliyordu sanırım. Hem yararlı hem riskli durumlar.
Evet, o konuya da değiniliyor. Bazen kovalan bağ dediğimiz çok daha güçlü yani kalıcı bağlar oluşuyor. Bu mesela penisilinin bakterinin hücre duvarını yapan enzime yapışıp onu kalıcı olarak bozması gibi durumlarda harika bir şey.
Antibakteriyel etki için müthiş.
Anladım. Hedefi tam 12'den vurmak gibi.
Gibi ya da bazı kanser ilaçlarında da hedeflenen bir durum olabiliyor. Ama işin riski de şu, bu bağlar geri dönüşümsüz olduğu için ilaç yeterince seçici değilse, yani hedef dışı yerlere de bağlanırsa, işte o zaman sağlıklı hücrelere zarar verip ciddi toksisiteye yol açabiliyor. Kaynaklar bazı eski tip kanser ilaçlarının DNA'ya böyle rastgele bağlanmasının sorunlarına örnek veriyor.
Kaynakları incelerken beni en çok şaşırtan konulardan biri de moleküllerin üç boyutlu şekli oldu. Şu kiralite meselesi. Tıpkı sol ve sağ elimiz gibi bazı moleküllerin ayna görüntüleri üst üste çakışmıyor. Enantiomer deniyor bunlara. Bu neden bu kadar önemli?
Hah, işte orası çok kritik. Çünkü vücudumuzdaki reseptörler de genellikle kiral, yani belirli bir üç boyutlu yapıları var. Dolayısıyla bir enantiomere farklı, diğerine tamamen başka bir tepki verebiliyorlar. Kaynaklardaki talidomid örneği gerçekten hem çarpıcı hem de trajik.
Evet, onu okumuştum. Çok acı bir ders olmuş.
Maalesef. 1950'lerde bir formu bulantıyı keserken diğer formunun korkunç doğumsal anomalilere yol açtığı anlaşılmış. Daha zararsız ama ilginç bir örnek de var. Karvon molekülü kimyon gibi kokuyor, onun ayna görüntüsü olan eksi karvonsa nane gibi kokuyor. Koku alma reseptörlerimiz bile bu incecik farkı algılıyor yani.
İnanılmaz yani bir ilacın iki enantiomerini birden içeren karışımını yani rasemik karışımını kullanmak yerine sadece işe yarayan formu eutomeri kullanmak çok daha mantıklı o zaman.
Kesinlikle. Kaynaklara göre diğer form yani distomer bazen sadece daha az aktif oluyor ama bazen de tamamen farklı, hatta talidomitteki gibi toksik etkilere yol açabiliyor. Bu ayrım tedavinin hem etkinliğini hem de güvenliğini doğrudan etkiliyor tabii. Çok önemli bir nokta.
Peki bu etkileşimi açıklayan teoriler, başta konuştuğumuz anahtar kilit biraz basit kalıyor dedik.
Evet, o temel fikir ama eksik. Kaynaklarda adı geçen indüklenmiş uyum teorisi yani induced fit teori çok daha dinamik bir resim çiziyor.
Yani anahtar sadece kilide uymuyor, kilidin şeklini de mi değiştiriyor bağlanırken? Öyle mi anlamalıyız?
Aynen öyle. Bu teoriye göre ilaç reseptöre yaklaştığında reseptörün aktif bölgesinde hani ona tam oturacak şekilde bir değişiklik yaratıyor. Ve işte bu spesifik şekil değişikliği o biyolojik yanıtın tetiğini çekiyor. Reseptör katı bir kalıp değil yani.
İlaçla etkileşime girerek ona uyum sağlayan esnek bir yapı gibi.
Çok daha mantıklı geldi şimdi.
Bu dinamik etkileşim, yapıca çok benzeyen iki molekülden birinin agonist, neden güçlü bir yanıtı oluşturduğunu, diğerinin ise antagonist, bağlanıp sadece o kritik şekil değişikliğini yapamadığı için yanıtı nasıl bloke edebildiğini çok daha iyi açıklıyor aslında.
Gerçekten de ilaçların vücudumuzdaki etkisi moleküler düzeyde inanılmaz hassas bir koreografi gibiymiş. Şekildeki ufacık bir fark, bağın türü, reseptördeki o esneme, hepsi tedaviyle zehirlenme arasındaki o ince çizgiyi belirliyor anlaşılan.
Aynen öyle. Peki, tüm bu detayları, bu özgünlüğü ve hassasiyeti bilmek bizi nereye götürebilir sizce? Belki de yakın gelecekte her bireyin kendine özgü reseptör profiline göre kişiselleştirilmiş ilaçlar tasarlamak. Tam hedefe yönelik, yan etkileri en aza indirilmiş tedaviler. Artık bunlar bilim kurgu olmaktan çıkar mı? İşte bu, üzerinde biraz kafa yormaya değer bir soru bence.